Değerli muhtarım, çok kıymetli Soğuksu sakinleri, bugün burada uzun süredir kamuoyunu meşgul eden Soğuksu köyümüzün merasına yapılacağı konuşulan, gizli gizli çalışmaları yapılan cezaevi meselesiyle alakalı il başkanlığımız olarak, İYİ Parti olarak tavrımızı ve Soğuksulu hemşehrilerimizin yanında olduğumuzu ifade etmek için toplanmış bulunuyoruz. Meselenin özü şudur. Rantiyeci ekonomi, ovaları sürekli katleden, beton yığınına çeviren zihniyet, şu güzelim Bursa'mızda zaten nadir olarak kalmış olan böylesine güzel bir merayı, bu dümdüz merayı e, beton yığınına çevirmeye çalışıyor. Bu planları yapanlara buradan sesleniyoruz. Gerekiyorsa bu meranın önünde yatacağız ama bu meranın, bu köylünün hakkı olan tescilli meranın inşaata çevrilmesine müsaade etmeyeceğiz. Bursa'da verimsiz, kıraç, hazine arazisi kalmadı mı ki bu merayı cezaevi yapmaya çalışıyorsunuz? Tarım alanlarının günden güne yok edildiği, ovanın katledildiği, yeşilin yok edildiği Bursa'da bu kalan değerlerimize, yeşilimize, çiftçimize, köylümüze, meramıza sahip çıkmak herhalde birinci derecede insani vazifemiz ve görevimiz. Bu manada biz gerek kamuoyu oluşturmak noktasında, gerekse yerelde ve büyükşehirde meclis üyelerimiz aracılığıyla ve yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimiz aracılığıyla bu katliama müsaade etmemek için şimdiden tedbir alıyoruz. Bu planlamayı yapanları buradan uyarıyoruz. Gelin bu düşüncenizden vazgeçin. Bursa'nın ortak aklı ile istişare edin. Nerede verimsiz, kıraç, hazine arazisi varsa gidin orada cezaevini taşıyın ve yapın. Tabii meselenin biraz da arka boyutunda kulağımıza gelen bazı dedikodular var. Birileriyle anlaşıldığı, Bursa'daki cezaevi yerinin Bursa'nın da iyi tanıdığı bir firmaya verileceği, yer karşılığında cezaevinin inşa ettirileceği, o kişinin işleri daha kolay olsun diye böylesine düz ve verimli bir yerin ona verileceği konuşulmakta. Bu resmen Bursa'nın, özelde de Soğuksu köylülerinin haklarının gaspıdır. Burası sadece mera değil, aynı zamanda burada devlet su işlerinin su pompaları ve su sondajları var. Bu tarım arazilerinin hepsi buradan çıkan suyla sulanmaktadır. Hal böyle olunca siz sadece merayı değil, aynı zamanda tarım arazilerinin suyunu da keseceksiniz. Buradan uyarıyoruz. Bu sevdadan vazgeçin. Biz zaten bu konuda bütün sorumluluk altında hem tepkimizi hem tavrımızı her platformda göstereceğiz. Sayın muhtarımıza, Soğuksu'nun bu bilinçli ve şuurlu halkına, hemşehrilerimize bu dirençlerinden dolayı da hem teşekkür ediyor, tebrik ediyoruz. Allah size de kolaylık versin. Teşekkür ederim.